Ses, ses deneme bir iki.
Ses, ses bir. Hayırlı uğurlu olur.
Telefon çalıyor biri. Tamam mı? Sayın Burak Boduroğlu, öncelikle hoş geldiniz.
Buyurun Ahmet Bey.
Yeni başladığımız bir format. Alışılmışın dışında biraz. Kişiyi böyle yakından tanımak istiyoruz. Anlatıyorum. İşte şöyle olacak, sohbet olacak, soru yok, cevap yok. Yani hazır metin yok.
Evet.
Ama dışarıdaki insanlar basın camiasının verdiği kadar çoğu insan bilmiyor.
Evet.
Burak Boduroğlu nasıl birisidir?
Evet.
Kimdir? Nedir?
Aslen Balıkesir doğumludur. Aynı içinizden. Dinkçiler Mahallesi güzel insanlar var. Eğlenceli bir mahalle.
Simülasyon yapalım mesela. Lap diye bu soruyu sordum ya. Büyükşehir Belediye Başkanı Burak Boduroğlu çıktı. Ondan ne istersin mesela?
Benim görüşüm işsizlik. Şu an Balıkesir'in en büyük problemi Vestel fabrikasında tahminim on bin kişiye gibi bir yakın insan çalışıyor.
Yani biz de bir elin parmağını geçmiyor. Tamam, severler sayarlar eyvallah. Arkadaşlık ortamlarında hiç yaramazlık falan yapmadınız. Her hafta bir dayak yiyorduk biz.
Yani gençliğimizde tabii ki de her...
Mesela lakabın var mı? Lakabın?
Yok, herhangi bir lakabım yok.
Hiç herhangi bir hiç ben çağırırken falan ya da senden birileri bahsederken lakap yok mu?
Yok yok herhangi bir lakabım yok. Yok, herhangi bir lakabına konulan lakaplar kalıcı oluyor.
Yok, bir, bir iki muhabbet daha açalım istersen. Siyasette iç içe bir hayat. Ben Balıkesir'de şunu mutlaka yapmalıyım. Sayın Burak Boduroğlu. Öncelikle hoş geldiniz.
Buyurun Ahmet Bey. Çok teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Şimdi ben programda özellikle teşekkür etmek istiyorum sana. Sebebi şu.
Buyurun.
Şimdi yeni başladığımız bir format. Alışılmışın dışında biraz. Kişiyi böyle yakından tanımak istiyoruz. Şimdi bununla alakalı çok telefon görüşmesi yaptım. Yeni formatı anlatıyorum. İşte şöyle olacak, sohbet olacak, soru yok, cevap yok. Yani hiç hazır metin yok. Ama hiç kimse çıkmadı. Artık çıkmaya cesaret mi edemediler diyeyim, yoksa bir bakalım görelim biraz garanticilik var diye. Ee, senle görüştük, direkt kabul ettin. Onun için ayrı, ayrıca teşekkür etmek istiyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Sizin öncülüğünüzde Postam ailesine. Herhalde bu ilk program. Teşekkür ediyorum ilk konuğunuz olarak beni davet ettiğiniz için. İnşallah hayırlı uğurlu olur bundan sonraki programlarınızda da. Tekrar teşekkür ederim Postam ailesine.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi Burak Boduroğlu'nu tanıyalım. Biz hep e, biliyoruz. Yani tanıyoruz. Civardan yakın, e, bizim camiaya yakın insanlar da tanıyor. Ama tabii dışarıdaki insanlar basın camiasının verdiği kadar işte e, ilçe başkanı olarak, M H P'li, ülkücü birisi olarak tanıyor.
Evet.
Ama tabii gerçekte yakinen çoğu insan bilmiyor. Mesela Burak Boduroğlu nasıl birisidir?
Evet.
Kimdir? Nedir? Mesela şöyle <clears throat> kısacık özetlesen kendini nasıl özetleyebilirsin?
Burak Boduroğlu aslen Balıkesir doğumludur. Aynı içinizden Bigadiç Çekirdekli mahallesindenim. Annem babam emekli öğretmen. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Normal bir vatandaşız. Biz de Balıkesir'in Dinkçiler Mahallesi'nde büyüdüm. Adnan Menderes'te ikametgah ediyorum şu an. Bildiğiniz gibi normal sıradan bir vatandaşız siyasi kimliğimizin dışında.
Dinkçiler Mahallesi'nde kaç yıl kaldınız?
Annem babam öğretmenlik yaparken şehir dışındalardı. Rahmetli babaannem büyüttü bizi. Yani bir altı yedi sene iki binin başlarına kadar Dinkçiler Mahallesi'nde ikametgah ettim.
Şimdi benim hatırladığım kadarıyla Dinçler Mahallesi, işte birkaç tane daha var böyle Balıkesir'de. Mahallelerin böyle üstüne yapışmış etiketler vardır.
Evet, evet.
Bilirsin onları mesela.
Sert bir atmosferi vardı.
Nasıl mesela o Dinçler Mahallesi'nde nasıl bir çocukluk geçirdiniz, gençlik geçirdiniz orada?
Şimdi Dinkçiler Mahallesi'nde orada özellikle Roman vatandaşlarımıza yakın oturdum. Hepsinden Allah razı olsun. Anne baba olmadığı için, dışarıda yaşadıkları için beni kendi evlatları gibi görürdü. Yani hepsinin evine girer yemek yerdim. Hiç kendi evlatlarından ayırt etmediler. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum eğer izliyorlarsa.
Hı hı.
Dinkçiler Mahallesi Balıkesir'in has yerlerinin bulunduğu bir mahalle. Güzel insanlar var. Eğlenceli bir mahalle.
Okulu nerede okudunuz? İlkokulu?
Adnan Menderes'e taşındığımızda yirmi üç Nisan İlköğretim Okulu.
yirmi üç Nisan'da.
Evet, orada başladım.
Nasıl peki şimdi mesela e, en son yani ilkokuldan orta öğretim vardı o zaman herhalde değil mi?
Evet, evet.
Me- kaç yıl geçti mezun olduğundan bu yana?
iki bin ikide tabii ortaokuldan mezun olunca o zaman ilköğretim olaraktı. Birinci sınıftan sekizinci sınıfa kadar mecburiydi.
Hı hı.
iki bin iki yılında oradan mezun oldum. Manisa'nın Soma ilçesine gittim liseye. Orada lise hayatımı tamamladım.
E nasıl mesela fark buradan ba- mesela Balıkesir'den ilk defa mı çıktın o zaman?
İlk defa çıkmıştım. Tabii on dört yaşındaydım o zaman.
Nasıl nasıl bir fark gördün mesela Balıkesir'le gittiğin yer arasında?
Yani yaşımız ufak olduğu için tabii gurbet her zaman herkes için zordur. Fark olarak şöyle söylemek istiyorum. Herkes gurbeti yaşamalı. Gurbet çok farklı bir şey. Yani bana çok güzel şeyler kattı gurbette yaşamak. Arkadaşın dostu, paranın kıymeti, annenin babanınla beraber büyümek çok farklı. Gurbet çok daha farklı bir şey. Büyük artıları olduğunu düşünüyorum hayatımda.
Ev- evlisin bu arada değil mi?
Evliyim, bir oğlum var. Evet.
Bir oğlum var.
Hı hı.
Kaç yaşında?
beş yaşında.
Allah bağışlasın.
Ellerinizden öper.
Benimki de sekiz yaşında.
Allah bağışlasın inşallah.
Şimdi biz mesela e, son üç üçüncü sınıfa gidiyor şu an. üç yıldır, gerçi son bir yılını saymıyorum. Bu pandemiden dolayı çocukların okuyup okumadığı da e, tam belli olmadı.
Evet, maalesef.
E, şimdi sen kendi mesela gözlemlediğin kadarıyla e, eğitim sistemini nasıl görüyorsun şimdi eskiye nazaran kendi okuduğun dönemle şimdi dışarıdan baktığın eğitim sistemi? Mesela çocuğunu göndereceksin okula.
Evet.
Sence e, senin zamanındaki eğitim gibi bir eğitim göreceğini düşünüyor musun? Ya da işte o zaman nasıldı, şimdi nasıldı, bakış açı nasıl?
Birçok kez sizlerin de bildiği üzere eğitim sistemi değişti. Yani çok fazla değişmesi tabii ki de öğrenciler için çok hoş bir şey değil. Ama şuna eminim, en doğrusunu, en iyisini çocuklarımız için bulmaya çalışıyorlar. O dönem eğitimimiz çok kötü değildi. Yalnız şu an daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Ne açıdan iyi olduğunu düşünüyorsun?
Yani okul öncesi gibi şeyler, çocukların daha erken okula başlaması. Bizim dönemimizde yedinci sınıfta ilkokula gidiyorduk. Şimdi beş yaşında oğlum okumayı biliyor neredeyse, yazmayı biliyor.
Hı hı.
Yani ilerleyen zamanlarda daha faydalı olacağını düşünüyorum.
Yani aslında şey var. Hani eski sisteme göre bilmiyorum bize mi doğru geliyor? Mesela ben şimdi tecrübe ettiğim için söylüyorum. Şu an mesela öğretmenleri çok Yani çağın getirisi midir bu bilmiyorum onu da çok fazla. Hani öğrencileri çok fazla serbest bırakıyorlar sanki. Hani eğitim sisteminden mi kaynaklanıyor yoksa yeni jenerasyon öğretmenlerin bakış açısı mı bu? Tam anlamıyorum.
Evet, katılıyorum.
Mesela senin okula gittiğin zaman da şey var mıydı? İlkokul zamanlarından bahsediyorum. Böyle dayaktır, sopadır. Şimdi hani gerçi
Vardı tabii canım. Yani illaki vardı. İşin yani o dediğinize tamamlamak gerekirse annemize babamıza dahi söyleyemezdik. Yani en yakınımıza dahi söyleyemezdik öğretmenin verdiği bir cezayı. Şu an dediğiniz gibi bu dönemde artık yani şikayetler, şeyler, aileler ama bence burada önemli olan aileler.
ama mesela bak şöyle bir şey vardı. Bizi mesela öğretmenler herhangi bir yaramazlık yaptığımızda, okuldan kaçtığımızda ya da biliyorsun bir sürü haylazlıklar falan yapılıyor.
Evet. Evet.
Ceza verirlerdi öğretmenler.
Evet. Evet.
Yeri geldiğinde tokatta yediğimiz oldu. Bir sürü şeyler yaşadık ama biz bunu mesela şikayet edemezdik.
Aynen. Kesinlikle.
Ben mesela şeyi hatırlıyorum. Mehmetçik İlköğretim Okulu'nda okumuştum ben. O zaman e, Ayhan Şimşek de herhalde müdür, okul müdürü. Ahmet Çoban, Zeki Filiz hiç unutmuyorum. Yani bildiğin her yani her hafta bir dayak yiyorduk biz. Yapacağımızdan da geri kalmıyorduk da yiyorduk dayak.
Aynen.
Ama şikayet edemiyorduk.
Evet.
Şimdi mesela ben bakıyorum hani bir öğrenciye hani zaten şiddet olmasın, şiddete her türlü biz karşıyız.
Kesinlikle.
Hani e, sadece bu e, eski hatırlamak adına söylüyorum bunu da.
Kesinlikle.
Mesela öğre- öğretmen öğrenciye bırakın hani bir fiziksel temasta bulunmayı, sözlü bir hakarette ya da sözlü bir sert uyarıda bulunsa bile aileler hemen, yani biz kendimiz de yaparız belki.
Kesinlikle.
Sence doğru mu bu?
Şimdi öğretmenlik çok kutsal bir meslek, zor bir meslek. Yani öğretmene burada bütün ailelerin güvenmesi lazım. Hiçbir öğretmen, yani nadir tabii okey olabilir de kendi öğrencisine ceza vermek, dövmek istemez. Çocukta şu algı oluşmamalı. Ya bana öğretmen bir şey derse aileme iletirim, ailem gerekeni yapar, şikayet ederiz, şunu yaparız dediğiniz zaman öğretmenin bence çalışması iyice zorlaşıyor.
Hı hı.
Yani o konuda biraz ailelerin de öğretmenlere karşı özellikle daha saygılı olup, zaten öylelerdir ama ben hani istisnai durumları söylüyorum. Bir öğretmen ceza veriyorsa bir çocuğa kesinlikle bir sebebi vardır diye düşünüyorum.
Sebebi vardır diye düşünüyorsun.
Yani
Şimdi bir de şundan, bu eğitim konusunda mesela çok fazla takılmamın sebebi şu. Şimdi mesela eğitimi temelde düzgün alamadığı zaman gençler başka arayışlar içerisine giriyor.
kesinlikle.
İşte sokaklara dağılıyor ki hani bunları en fazla yaşayan, çevrede gören insanlardan bir tanesi de sensin.
Maalesef. Evet, maalesef.
Eğitimde bir takım eksiklikler oluyor. Bunu okul olarak söylemiyorum. Ailedeki eğitimden e, bunun içerisine dahil.
Kesinlikle.
E, gençler ondan sonra sağda solda işte bir takım e, usulsüz işler, işte uyuşturucu, şudur budur falan filan.
Maalesef. Maalesef.
Bunların önüne geçmek için gençlerin yönlendirildiği bir alan yok. Şimdi şuraya bağlayacağım. Eskiden bu misyonu tamamlayan hala da var gerçi. Bu benim parantez içinde kişisel fikrim. Ülkü ocaklarından bahsediyorum.
Evet.
Orada bir eğitim sistemi vardı ki sert bir eğitim sistemi de vardı hayata hazırlama konusunda.
Kesinlikle.
Ama şimdi baktığımızda birçok genç dağılmış vaziyette. Hani ne demek istediğimi anlamışsındır.
Kesinlikle.
Sence bunun altında yatan sebepler ne? Neden böyle oluyor? Neden bunun önüne geçemiyoruz?
Kesinlikle. Yani şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Ben Milliyetçi Hareket Partisi Karesi İlçe Başkanıyım. on iki yaşında ülkü ocaklarıyla tanıştım.
Siyasi olarak bir yana bütün annelerin, babaların gönül rahatlığıyla çocuklarını ülkü ocaklarına göndermesi gerektiğini söyleyebilirim. Siyasi görüşü farklı olsa da yani orada alınan terbiye şu an için de geçerli.
Şu an içinde geçerli çağrı. Hı hı.
Evet, ülkü ocakları her zaman zaten bugün Türkiye'de, benim görüşüm tabii, uyuşturucuyla mücadelesiyle takdir kazanmış bir derneğimiz, kurumumuz Ülkü Ocakları. Hı hı. Biz ufaktık. Daha ben on üç yaşına, on iki yaşındaydık, tam hatırlamıyorum. Yani ocak başkanımız Ayetel Kürsü ezberlenecek dedikten bir gün sonra ezberlemek zorundaydık. Bir büyüğümüz geldiğinde tabii öğreneceksin.
Kaçarı yok.
Yani bu saygıyla alakalı ama yanlış anlaşılmasın. Yani öğrenmezsen dayak gibi değil.
Hı hı. Tabii muhakkak.
Ocak başkanının o dönem verdiği bize o güven şey, büyüklere olan saygımız, sevgimiz, devlete olan bağlılığımız, tarihimizi bilmek, devletin ne olduğunu bilmek, kurucu önder Mustafa Kemal Atatürk'ü bilmek. Bunların hepsini ülkü ocaklarında biz, ya tabii okulda da öğrendik ama üzerine taş koydu.
Hı hı.
Ülkü ocakları bugün kesinlikle bütün ailelerin, her gencin nefesine soluması gereken, çay içmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum.
Yani a-
Çok faydası olur aileler için.
peki eskiye nazaran e, yani burada şöyle söyleyeyim. Hani gençlerin e, ülkü ocaklarına katılması için herhangi bir yönlendirme çalışma yapılıyor mu? Ya da ailelerin bilinçlendirilmesi konusunda?
Yani tabii ki de onun üzerine çalışmalar çok fazla.
Hani burada da şey, yanlış anlaşılmasın.
Özellikle genel başkanlık.
İşte hani propaganda yapıyor gibi olmayalım, yönlendiriyor gibi olmayalım.
Estağfurullah. Yok, ben kendi yaşadığımı anlattım samimi duygularla yani çevremizdeki arkadaşlarımız.
Yok, ha, aynen. Şu an şu an mesela ailelerin gönderme te- yani böyle bir nasıl işliyor süreç şu an? Nasıl tanışıyor gençler ülkü ocaklarıyla?
Öncelikle tabii yani daha erken yaşlarda giren arkadaşlarımızın bir çocuğun aileden geliyor.
Hı hı.
Aileden gelenlerin işte okul başkanlarımız, o dönemde liselerde oluşan ortaöğretim başkanlarımız, üniversitedeki teşkilatlarımız arkadaşlarını anlatarak, ocağa götürüp bir çay içirerek, seminere katılarak, belli günlerde Kur'an-ı Kerim okunuyor. Onlara katılarak kendisi bir süre sonra büyüyor zaten iş.
Orada zaten
Günden güne aynen o arkadaşını o arkadaşına. Bir kere yanlış algıyı en önemlisi burada kırmak. Ülkü ocaklarına giden hep bunun söylemi de vardır.
hı hı.
Uyuşturucu içmez, ülkü ocaklarına giden vatan haini olmaz gibi söylemler de çoktur yani.
Onu duyduk.
Evet.
Yani hatta görüyoruz da.
Hakikaten de öyle.
Peki şeyi soracağım. Hani şu an bir takım çalışmalar yapılıyor. Yani gençlerle alakalı ben bu konuya biraz böyle takığım. Yani şey de e, ısrarla üstünde durmamın sebebi de şu. Hani köşe yazıları da yazdım uyuşturucuyla mücadele konusunda.
Evet. Evet. Takip ediyoruz.
Yani e, Balıkesir sence şu an ne durumda bu konu uyuşturucu konusuyla alakalı?
Yani üzülerek söylemek istiyorum ki, yani kendi ilçemizden örnek verecek olursam, yani bunu gerçekten üzülerek söylüyorum. Balıkesir'de uyuşturucu günden güne artıyor. Emniyet ekiplerimizle çok güzel çalışıyorlar. Hiçbir şüphe yok. Yalnız artık yaş oranı günden güne düşüyor. Bu işin artık kızı erkeği de yok. Yani bu uyuşturucu denilen olay öyle bir sarmış ki kesinlikle emniyetimiz elinden geleni yapıyor ve ta, yani takip de ediyoruz. Çok güzel çalışmaları var emniyetimizin. İnşallah kökünü kazıyacaklar. Hiçbir şüphemiz yok. Burada ailelere büyük iş düşüyor. Az önce dediğiniz konularla hepsi aslında bağlantılı.
Hı hı.
Çocuklarına verilen eğitimde, Hata yapmamakta. Bir çocuğun en tehlikeli yaşları ergenlik dönemidir. Her şey açık olur o çocuk. on dört, on sekiz, yirmi yaş arasını atlattıktan sonra zaten Allah'ın izniyle bir sıkıntı olmaz. Burada ailelere görev düşüyor. Kiminle arkadaşlık yapıyor, kiminle dostluk yapıyor. Bunların hepsini anne baba takip etmek zorunda. Böyle bir dönemde.
Yani sıkmadan, boğmadan ama bir gölge gibi takip etmek durumunda.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani ailede problemli olan çocuk dediğiniz gibi ilk kurtuluş olarak orayı görüyor. Ama kökü kazınacak. Ondan da şüphemiz yok Allah'ın izniyle. Devletimiz, emniyetimiz gerekli şekilde çalışıyor.
Biraz biraz böyle herhalde gençlere şey geliyor. Hani renkli mi geliyor diyelim ya da bunalım sonucu dediğin gibi ailelerin çok fazla burada aslında.
Evet. Maalesef. Yani takip ediyoruz.
Yani ben
Yaş oranı da düşüyor maalesef yani. Günden güne yaş oranı da düşüyor.
işte ailede bulamadığı bir boşluğu, sevgidir, saygıdır neyse o e, onu bulamazsa çocuk dışarıda arıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Burada ailelere büyük rol düşüyor yani.
Doğru. Şimdi e, istersen biraz daha böyle şey yapalım, konuyu dağıtalım.
Buyurun.
E, Karesi ilçe başkanısın.
Evet.
Bir yıldır.
Bir yıl oldu.
E, siyasete isteyerek mi girdin?
Hı hı.
Yani daha doğrusu plan, yani ideallerin arasında olan bir şey miydi bu?
Evet. Yani tabii bu gençlik yıllarında siyaset yapacağız diye hiç o şekilde bir idealimiz yoktu.
Hı hı.
Ülkü Ocaklarında çok uzun yıllar görev yaptım. Onun akabinde iki bin on beş yılında Karesi ilçesi yeni kurulmuştu. O zaman Büyükşehir ikiye ayrıldı.
Evet.
Kurucu üye olarak göreve başladık. Orada ilçe başkan yardımcılığı görevine getirildim. Aynı zamanda Ülkücü İşler Başkanlığı yaptım Balıkesir'de il başkanlığı. Süreç beni buraya getirdi desem daha doğru olur yani. İnandığımız bir doğru var. İdeolojimiz çok ufak yaşta inandık. Onun peşinde giderken Cenab-ı Allah nasip etti. Bugün ilçe başkanı oldum.
Peki siyasette pasif olmak mı yoksa aktif olmak mı? Hangisi zor, hangisi güzel?
Yani siyasette tabii ki de aktif olmak gerekiyor.
İkisini de karma da yapabilirsin. Aktif olmak. Yani yaptın, icra makamında bulunmak her zaman.
Tabii ki de siyasette. Yani büyük bir sorumluluk tabii ki de. Yani partinizin ilçedeki en büyük temsilcisi sizsiniz ilçe başkanı olarak. Sorumluluğu çok büyük. Ona göre yaşamak zorundasınız.
Peki hiç böyle e, siyasete, aktif siyasette şaşırdığın bir şey oldu mu? Ya bu, bu kadar da böyle hiç olmaz ya, böyle miymiş falan dediğin böyle olaylar yaşadın mı?
Vallahi Allah'a şükür yani bir yıllık geçmişimde ya siyasi ilçe başkanı olarak ondan öncekinde de çok o tarzda yani böyle olmaz diyebileceğimiz bir şey yaşanmadı. Siyaset dürüstçe yapılmalı. Onu yaptığınız zaman zaten gerisi gelir. Hiç sıkıntı yok.
Ama anlattığın kadarıyla zaten hep siyasette iç içe bir hayat sürmüşsün.
Tabii tabii belki de tecrübemiz de vardı yani.
Hani tamam birebir içinde girmemişsin belki ama sürekli o halkanın, o çemberin içerisinde olduğun için çok fazla da yabancılık çekmemiş olabilirsin.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle.
Peki e, yarın öbür gün herhangi bir makama geldiğinde, yani ne göstereceği, ne olacağı belli olmaz.
Zaman, nasip.
E, İlk önce mesela şeyi sorayım. Herhangi Balıkesir'le alakalı, ya ben Balıkesir'de şunu mutlaka yapmalıyım, Burak Boduroğlu olarak şu eşiği geçmeliyim, şunu mutlaka başarmalıyım dediğim bir şey var mı?
Yani siyasi hayatım olarak hiçbir zaman böyle bir hırsım olmadı. Yani onu olmam gerek, bunu yapmam gerek diye. Biz nasibe inanırız. İnsanların teveccühü, inandığımız az önce bahsettiğim gibi yani Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmak çok daha farklı. Yani yanlış anlaşılmasın bu söylediğim. Çok daha farklıdır bizim partimizde siyaset yapmak.
Hı hı.
Bu işler nasip. Takdir görürlerse kongrelerimiz oluyor. Partilerimiz isterse devam ederiz ama o şekilde bir hırsım hiç olmadı. Onu olmam gerek, bunu yapmam gerek gibisine. Layık olmaya çalışıyoruz sadece bulunduğumuz göreve.
Mutlaka bizim de düşündüğümüz bir şeyler var diyorsun yani.
Yani nasip tabii bu işler.
Şimdi şöyle söyleyeyim, tamam hadi bir simülasyon yapalım mesela. Oldu. Burak Boduroğlu işte Büyükşehir'e aday oldu. Seçildi. Ne yapacak Balıkesir'e?
Yani bugün Büyükşehir Belediye...
Bunu bak şöyle de şöyle de düşünebilirsin.
Buyurun.
Şimdi direkt lap diye bu soruyu sordum ya.
Evet.
Ya kardeşim benim kafamda Büyükşehir Başkanlığı yok. Şimdi cevap versen bir türlü vermesen bir türlü falan gibi bir şey olabilir. Şöyle düşün mesela. Yani sen Burak Boduroğlu'sun. Sokakta yürüyorsun. Balıkesir sokaklarında yürüyorsun.
Evet.
Karşına Büyükşehir Belediye Başkanı Burak Boduroğlu çıktı. Ondan ne istersin mesela?
Yani bu tabii ki de Bursa ile benim görüşüm İzmir arasında sıkışmış bir ilimiz var.
Hı hı.
Adı ne kadar büyük şehir olsa da Balıkesir'de herkes herkesi tanıyor. Maalesef gençlerimizle alakalı büyük bir iş problemi var. Tabii bunu büyük şehirle alakalı değil ama imkanları varsa eğer sanayi kurulması, buna yardımcı olmaları benim görüşüm işsizlik. Şu an Balıkesir'in en büyük problemi. Öyle bir şey olursa herhalde ilk önceliğimiz bu olurdu. Gençlerimize iş, imkan.
Balıkesir'de işsizliği çok sorun eden bir yapı yok bence ya. Benim şahsi fikrim bu. Bunu da şöyle bağlayacağım. Hani yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Hani sanki herkesin mesela aileden bir şey var. Tarladır, tapadır, işidir, gücüdür falan var.
Evet. Kırsal evet çok olduğu için.
Evet. Ondan dolayı mesela Balıkesir'e bir fabrika açılmadığında ya da herhangi bir yatırım gelmediğinde diğer illere nazaran biraz böyle düşük tepki veriyoruz sanki. Bilmiyorum, benim kendi görüşüm bu. Katılır mısın, katılmaz mısın?
Yani tepki olayı dediğiniz gibi burada daha fazla şey olabilir. Dibimizde bir Manisa ilimiz var.
Hı hı.
Mesela Vestel fabrikasında tahminim on bin kişiye gibi bir yakın insan çalışıyor.
Yani bizde bir elin parmağını geçmiyor Balıkesir'de bunlar.
Yani işte bunlar da burada artık şehrimizin büyükleri, bizler bunlara kalıyor. Kesinlikle kurulması gerekiyor. Benim görüşüm büyük bir eksiklik yani.
Peki Balıkesir'in hangi alanda mesela kendini geliştirmesi gerekiyor? Sanayi mi, turizm? Şimdi mesela biz sürekli mesela haberlerini de yapıyoruz işin içinde olduğumuz için.
Evet. Evet.
İşte Balıkesir Türkiye'yi doyuran il, şöyle güzelliklerimiz var, böyle güzelliklerimiz var.
Tarımda kesinlikle.
Bir- Birçok anlatıyoruz. Sence hangi alanda daha fazla ilerlemesi Balıkesir'in önünü açar? Mesela turizm mi, termal turizm mi, sanayileşme?
Sanayileşme. Benim görüşüm sanayileşme, evet. Sayısının artması gerekiyor kesinlikle.
Mutlaka Balıkesir'i uçuracaktır diyorsun.
Yani kesinlikle çok faydası olur.
Peki mesela Balıkesir'e yatırım gelmemesinin temel sebeplerinden biri nedir? Yani en önemli sebebi ya hani sen mesela yatırımcısın.
Hı hı.
Fabrika kuracaksın. Bursa var, Balıkesir var, Manisa var. Nereye kurarsın fabrikanı?
Yani bu tabii tartışmaya açık bir konu. Şundan hiçbir şüphem yok. Yani gerekli bürokratlarımız, vekillerimiz artık kim şeyse bunun için elinden geleni yapıyor. Onu da biliyoruz. Yani yer gösteriyorlar, davet ediyorlar. Yurt dışından yani bildiklerimiz, duyduklarımız kadarıyla. Muhtemelen yakın iller daha cazip geliyor. Yani bugün
O zaman bak soruyu şey yapayım. Kendime de işin içine sokayım. Nerede hata yapıyoruz? Yatırımcıyı niye getiremiyoruz sence buraya?
vallahi muhtemelen yani şehirle ilgili olduğunu sanmıyorum.
İkna mı edemiyoruz? Ya da şehirle ilgili mi bir sıkıntı var?
Yani Balıkesir bugün Türkiye'de bence yaşanabilecek en güzel illerden bir tanesi. Ulaşımı, ucuzluğu, şehri yani yaşanabilecek bir yer. Burada bürokratlarımıza düşüyor iş yani.
Ama bak mesela benim kendi görüştüğüm hani işte iş adamlarıyla falan görüştüğümde bu soruyu soruyorum mesela. Yani hani fabrika kurulacak bu fabrika.
Evet.
Yani Manisa'ya da kursan aynı, İzmir'e de kursan aynı masrafı yapacak.
Evet.
Ha belki mesela lojistikten şundan bundan falan belki daha karlı gözükebilir ama Balıkesir diyorum her türlü imkan var.
Kesinlikle.
Neden diyorum? Adam diyor ki işte ya ben orada geleceğim, benim çocuğum hangi okulda okuyacak diyor.
Anladım.
İşte hangi mekanda eğleneceğiz diyor. İşte sosyal. Bunlar da bence eksik kaldığımız için birazcık tercih etmiyor. Tamam adam iş adamı olarak gelecek buraya. Ama ailesini ya da köklü bir şekilde bir transferi buraya yapmak istemiyor. Ya da beyaz yakalı diye tabir ettiğimiz o mühendis kitlesi burada sabit durmak istemiyor.
Anladım.
E adam çalışanını getiremeyince otomatikman fabrikaya da getirmekten vazgeçiyor.
Anladım. Yani bugün tabii bunlar dediğiniz güzel bir tespit bence. Bugün Manisa, İzmir iline dediğiniz tarzda düşünenler için söylüyorum.
Hı hı.
on beş yirmi dakika. Çalıştırmak için, o için, bu için yani önemli olabilir tabii bunlar için.
Ben anladım. Çok fazla zorlama. Balıkesir, Balıkesir diyorsun, yatırım yapılacak bir yer, senin derdin ne diyorsun bana şimdi?
Yok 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 hayır. <laughs> Yok kesinlikle. Yani daha fazla çaba harcamamız gerekiyor. Özeti bu. Buradaki bürokratlarımız, şeylerimizin bu konuya daha fazla eğilmesi gerekiyor. Hepimiz yani burada. Herkesin üstüne düşen görev bu olmalı.
Şimdi biraz daha böyle kişiselleştireceğim muhabbeti.
Buyurun.
Mahallende şu an hangi mahallede oturuyorsun? Adnan Menderes.
Adnan Menderes mi?
Hala Adnan Menderes'te oturuyorsun.
Adnan Menderes Mahallesi'nde ikamet ediyorum.
Mahallende nasıl tanınıyorsun?
Şimdi bizim yani çocukluk yaşlarından beri bu siyaset öncesi bir olay. Ben her komşumun her şeyine, manavından tutun, mahallemde bulunan büfesinden, çay ocağına herkese kadar her şeye, her şeyine gitmişimdir. Hastalığına, kazasına, belasına, kimin neye ihtiyacı varsa orada yanlarında bitmişimdir. Oturduğum mahalledekiler beni genelde sever, sayar, sağ olsunlar. Zaten bunu da birçok şeyde belli ediyorlar.
Nasıl şey tamam severler sayarlar.
Severler, sayarlar yani.
Tamam eyvallah da şey arkadaşlık ortamları nasıl? Hiç yaramazlık falan yapmadınız mı mahallede?
Yani gençliğimizde tabii ki de her...
Mesela lakabın var mı? Lakabın?
Yok, herhangi bir lakabım yok.
Hiç herhangi bir hiç yani çağırırken falan ya da senden birileri bahsederken hiç lakap yok mu?
Yok yok, herhangi bir lakabım yok. Yok, herhangi bir lakabım yok.
E, mahallede böyle lakabı olan hatırladığın arkadaşların var mı?
Lakap koyulmadı yani. İlla ki var tabii. Tam şu an şey yapmasak da
İsmini Balıkesir'de böyle e, hani şundan soracağım. İşte az önceki muhabbette biz şey yaptık. Hani Balıkesir küçük bir yer, herkes birbirini tanıyor diye.
Evet.
Hani bu ortamlarda hani genelde biz şöyle birisinin isminden ziyade lakabıyla anılıyor. Ben buna çok fazla dikkat ediyorum.
Balıkesir'de çok evet.
Yani sence küçük olmamızdan falan mı kaynaklanıyor bu?
Bilemeyeceğim o kadarını ama galiba şey olmuş, huy olmuş gibi bir şey ve kalıcı oluyor konulan lakaplar yani. Çocukluk yaşlarına konulan lakaplar kalıcı oluyor.
Senin anlatmak istediğin özel bir anın, unutamadığın bir şey var mı?
Vallahi normal değil de vardır da şu an aklıma gelen, malum ilk programı yapıyoruz, şey yapıyoruz. Bir hatamız olduysa izleyenlerden de özür diliyorum.
Yok ya, bence gayet gayet keyifli oldu.
Herhangi, teşekkür ederim, sağ olun. Vallahi herhangi aklıma gelen bir anımız, anlatabileceğimiz bir anımız gelmedi yani.
Valla çok keyifli bir program oldu.
Teşekkür ederim ben vallahi.
Ben ben böyle olacağını tahmin etmemiştim.
Sağ olun.
Şimdi e, Balıkesir'i böyle bir iki kelimeyle özetleyecek olsan nasıl özetlersin?
Vallahi ben şahsım adına söylüyorum. Balıkesir sevdalısıyım her şeyden önce. Balıkesir'in yani her şeyini ayrı severim. Biraz mikro milliyetçilik de vardır. Balıkesir dediniz mi ben de her şey yani bilmiyorum, Allah göstermesin. Başka bir yerde yaşayamam. O derece Balıkesir'i seviyorum. Balıkesir'imiz çok güzel bir il. İnsanlarımız güzel. Balıkesir dürüsttür insanlarımız, misafirperverdir. Büyük bir coğrafyası var Balıkesir'in. Buradan Dursun Bey'den Altınoluk, Burhaniye sınırına kadar her yere ayrı bir cennet benim görüşüm.
Mikro milliyetçi, mikro milliyetçilik şey.
Güzel bir yerde yaşıyoruz yani.
Ben de bununla alakalı birkaç tane e, Rami şeyin.
Yani mikro milliyetçilik yanlış anlaşılmasın, iyi bir şey değildir ama ben şehrim olan sevdamla alakalı söyledim yani.
Yo, ben şu, şun, şun, şununla katılıyorum.
İlime olan.
Kendim de bu eleştiriye çok maruz kaldım. Köşe yazılarımda işte işte şuradaki müdür Balıkesirli olsun, buradaki Balıkesirli olsun falan diye yazdığımız için altına yazmışlar.
Evet.
Bu ne kardeşim, Balıkesir, Balıkesir.
Ya ben ilimize olan sevdamla alakalı bunu söyledim.
Yo, katılıyorum burada çünkü ben şuna inanıyorum.
Hı hı.
Yani bir ilin, belki bu büyük, çok çok büyük şehirler için geçerli olmayabilir ama bu ilin sorununu bu ilden başka, yani sokaklardaki sorunu, vatandaşın yaşadığı mahalledeki sorunu sen ben biliriz. Yani bunu dışarıdan getirin.
Kesinlikle tabii ki de.
Biz demiyoruz Balıkesir'in dışında kimse girmesin buraya. İşte iş yap mutlaka e, liyakat yapabiliyorsa, adam bunu becerebiliyorsa en güzeli gelsin o koltuğa.
Tabii ki de öyle bir şeyimiz olamaz zaten. En önemlisi.
Ama sırf o koltuğu doldurmak için birini getirdiler mi? İşte benim şahsen söyleyeyim, biraz şarteller atıyor.
Evet. Yani siz de haklısınız. Bugün dediğiniz gibi eğer o ünvana uyan liyakat sahibi Balıkesir'de insanımız varsa tabii ki de yani orada ben de size katılıyorum. Olması gereken o. Ama tabii dışarıdan gelen bürokratlarımız burada eğer bir eksik vardır, oradaki çok daha tecrübelidir, donanımlıdır, ona da karşı değilim yani kesinlikle.
Tabii muhakkak.
Tabii ki de herkes burada geldiği zaman Balıkesir'e hizmet etmek için geliyor. Ondan bir şüphe yok.
Şimdi Burak Boduroğlu'nu bir de e, Karesi ilçe, M H P Karesi İlçe Başkanı Burak Boduroğlu'na soralım. Mesela Balıkesir için neler yapacaksınız?
Buyurun.
Vallahi Cenab-ı Allah, evet.
Planlar, hedefler.
Cenab-ı Allah nasip ederse il başkanımızın da hedefi olan Milliyetçi Hareket Partisi'ni Balıkesir'de birinci parti olarak görmek istiyoruz. Bütün çalışmalarımız, şeylerimiz buna yönelik. Cumhur İttifakı tabii ki bizim için çok önemli. Cumhur İttifakı'nı birinci parti olarak yükselterek devam etme, edeceğiz Allah'ın izniyle.
İttifaka e, dışarıdan bazı eleştiriler geliyor. E, bununla alakalı bir şey söylemek ister misin? Yani mesela şey şöyle söyleyeyim.
Ne gibi eleştiri yani misal öyle sorayım.
Ya işte hani M H P daha aslında güçlü bir parti ama işte ittifakta biraz daha böyle sessiz kaldı sanki, pasifize oldu gibi eleştiriler geliyor. Ama tabii ittifakın arka planını, iç yüzünü siz kendiniz biliyorsunuz. Oradaki ne mantalite olduğunu, neler yani devlet bekası deniyor gibi. Hani buraları sana bırakıyorum açıklamasını.
Kesinlikle.
E, ne diyorsun? Yani bunu çünkü şundan soruyorum. Normal vatandaştan söyledi değil.
Hı hı.
Biliyorsun farklı bir parti kuruldu daha sonra. Böyle bir ayrı fikir ayrılıkları oldu.
Evet.
Yoğun bir fikir ayrılıkları.
Evet.
M H P'nin şu anki durduğu yeri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin durduğu yeri eleştirenler var. Ya da yıllardır bu partinin içinde olup da işte gönlüm kırıldı, ben tam onaylamadım diyenler var. O mesela Cumhur İttifakı'nı onlara anlatmak istesen nasıl yorumlarsın bunu?
Yani şöyle örnek verebilirim. Birçok kafası karışık dediğiniz doğru arkadaşımız vardı. Ama ben şunu görüyorum. Yani ilçe başkanlığı yaptığım dönemde çok fazla hem de bu söylediğim büyük resmi görememişiz, genel başkanımızı anlayamamışız deyip tekrar bulundukları yerden, bu genel partilerden söylüyorum, istifasını verip bizlere üye olmak için çok fazla insan geldi.
Hı hı.
Yani burada önemli olan genel başkanımızı anlayabilmek, Milliyetçi Hareket Partisi'nin durduğu yeri görebilmek, art niyet olmadan sadece böyle bir flu bakıldığı zaman onu anlayabilen insanlar zaten pişmanlıklarını bize bildirip gelip tekrar üyeliklerini yapmaya çalışıyorlar. Bu yüzden Milliyetçi Hareket Partisi'ne olan tepki dediğinizde yani çok fazla karşılaştığım bir şey yok. Çünkü bugün Milliyetçi Hareket Partisi'nin durduğu yer bellidir.
Hı hı.
Şöyle sorabiliriz gelen arkadaşlarımıza, bize verdiğiniz tepki siz nerede duruyorsunuz? Yani bunu sorabiliriz. O yüzden M H P'de şu an Cumhur İttifakı'nda olsun, şeyde olsun hiçbir problem görmüyorum. Özellikle Balıkesir için. İlçemde de aynı şekilde, Balıkesir'de de.
Şu an e, ilçe yönetiminde kaç kişi var?
otuz dokuz kişi.
otuz dokuz kişi.
Hı hı. Yedeklerle beraber.
Peki e, bu hani çalışma sisteminiz nasıl? Yani böyle mahalle ziyaret, gerçi pandemiden dolayı çok fazla bu şeyler olmuyor da.
Yani şu an maalesef evet. Tabii ki devam ediyoruz ama eskisi gibi olmuyor. Malum gidebileceğimiz, seçim çalışması yapabileceğimiz yerler kapalı. Ziyaretler, mahalle temsilcilerimiz istişare, olan şikayetlerini alıp elimizden geldiğince kamu kurumlarına problemlerin ne olduğunu, ama buna parti ayırt etmeksizin tabii bu konuda hassasım. Her,
Genel genel istekler, şikayetler ne peki?
yani örnek veriyorum, mahallede olan bir eksiklik, iş problemi olan arkadaşlarımız, kırsal mahallelerde su problemi gibi, yani ilet aracı olabileceğimiz bizlerin gelen şikayetleri bildirmek.
Keyif alıyor musun insanlara?
Yani siyaset çok yorucu. Yani dışarıdan belki görülüyordur, işte protokollerdesin, öyledir böyledir, güzel görünüyor ama
Hı hı.
İnsan sevdalı olduğu şeyden maalesef ödün veremiyor. Keyif alıyoruz tabii ki de yani. Çünkü bir sevdamız var, az önce de bahsettiğim gibi.
Hı hı.
Sadece siyaset olarak görmüyoruz. Biz on üç yaşında yemin ettik ülkücü yeminiyle. O yolda devam ediyoruz. O yüzden her şey güzel geliyor.
Vallahi Sayın Burak Boduroğlu, çok teşekkür ediyorum.
Ben asıl teşekkür ederim.
Bu ilk programa gelip bana konuk olduğunuz için.
Evet, ilk program oldum. İnşallah bundan sonraki de
Ee, burada yalnız e, şeyi anladım ben. Bizim e, Çuvaldız programı var benim. Orada e, bir siyaset programı yapmamız gerekiyor.
yapalım. Ne zaman isterseniz, siz davet ederseniz geliriz.
Bu konulara derinlemesine girmemiz gerekiyor. Şimdi bunun konsept farklı olduğu için çok fazla sorular...
Ne zaman isterseniz. Evet. Çok fazla siyasete girmek istedim.
Hani orada mesela zorlayacağım. Orada e, sert sorular olacak.
Eyvallah.
Biraz böyle zorlayıcı.
Başım üstüne.
Şimdi konuştuk, ettik, muhabbet ettik. E, bayağı samimi cevaplar da aldım. Ayrıca teşekkür ediyorum. Son olarak e, buradan e, kameralarımızdan Balıkesir halkına söylemek istediğin, seslenmek istediğin, onlara vermek istediğin mesaj varsa kameralar sende.
Asıl ben teşekkür ederim. Öncelikle Karesi ilçesindeki vatandaşlarımız ve bütün vatandaşlarımızın herhangi bir problemleri, konu ne olursa olsun her zaman yanlarında olduğumuzu bildirmek istiyorum. Gece, gündüz hiç fark etmez. Yaşayabilecekleri her sıkıntı, her problem, konunun ne olduğu çok önemli değil. Her zaman yanlarındayız. Kendilerinde çay içmeye beklerim her zaman. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz de tekrar teşekkür ediyoruz Sayın Burak Boduroğlu'na.
Çok teşekkür ederim Ahmet Bey. İyi çalışmalar. Sağ olun.
Ses, ses deneme bir iki.
Ses, ses bir. Hayırlı uğurlu olur.
Telefon çalıyor biri. Tamam mı? Tamam. Sayın Burak Boduroğlu, öncelikle hoş geldiniz.
Buyurun Ahmet Bey.
Yeni başladığımız bir format. Alışılmışın dışında biraz. Kişiyi böyle yakından tanımak istiyoruz. Anlatıyorum. İşte şöyle olacak, sohbet olacak, soru yok, cevap yok. Yani hazır metin yok.
Evet.
Ama dışarıdaki insanlar basın camiasının verdiği kadar o insan bilmiyor.
Evet.
Burak Boduroğlu nasıl birisidir?
Evet.
Kimdir? Nedir?
Aslen Balıkesir doğumludur. Aynı içinizden. Dinkçiler Mahallesi, güzel insanlar var. Eğlenceli bir mahalle.
Simülasyon yapalım mesela. Lap diye bu soruyu sordum ya. Büyükşehir Belediye Başkanı Burak Boduroğlu çıktı. Ondan ne istersin mesela?
Benim görüşüm işsizlik. Şu an Balıkesir'in en büyük problemi. Vestel fabrikasında tahminim on bin kişiye gibi bir yakın insan çalışıyor.
Yani biz de bir elin parmağını geçmiyor. Tamam, severler sayarlar eyvallah. Arkadaşlık ortamları nasıl? Hiç yaramazlık falan yapmadınız. Her hafta bir dayak yiyorduk biz.
Yani gençliğimizde tabii ki de her...
Mesela lakabın var mı? Lakabın?
Yok, herhangi bir lakabım yok.
Hiç herhangi bir. Hiç yani çağırırken falan ya da senden birileri bahsederken lakap yok mu?
Yok yok herhangi bir lakabım yok. Yok, herhangi bir lakabına konulan lakaplar kalıcı oluyor.
Yok, bir, bir iki muhabbet daha açalım istersen. Siyasetle iç içe bir hayat. Ben Balıkesir'de şunu mutlaka yapmalıyım.